Murat Bey buyurun. Murat Göktaş burada. Murat Göktaş geliyor. Hoş geldiniz. Şimdi gerçekten Türk İş'in bu bildirisiyle başlayalım. Bunlara da bakalım. Ben bunları anlattım biraz. Ama Türk İş'e bir gelelim mi sevgili yönetmenim? Onu soracağım Murat Bey'e. Şurada insanlık onuruyla bağdaşacak düzeyde olmalı. İnsanlık onuruyla bağdaşmayacak düzeyde mi bizdeki asgari ücret?
Yani asgari ücretle ilgili tabii tartışma var. Asgari ücretin ne olduğu Türkiye'de biraz karmaşık bir konu. Yani asgari ücret geçinme ücreti gibi bir hal aldı son dönemde. Yani çalışanların önemli bir kısmı asgari ücret ve asgari ücrete yakın ücretler almaya başlayınca asgari ücret o kadar önemli bir hale geldi ki normalde asgari ücret çalışan bir kişinin alabileceği, ilk defa işe girdiği zaman alabileceği en alt sınırken öyle bir hal aldı son dönemlerde.
Evet.
Önemli bir kesim asgari ücretle çalışıyor. Belli bir kesim de asgari ücrete komşu dediğimiz, yani şu anda asgari ücretin neti 17 bin lira, 20 bin lira, 19 bin lira
22 bin lira, 23 bin lira, 25 yapalım. 25 olsun.
bandında çalıştığı için tabii insan onurunu bir tarafa bırakmak lazım.
Evet.
Zorunlu ihtiyaçlarını arkadaşlara söylediniz, onlar da beklentisi yok diyor ama şu anda sahada konuşulan realite şu.
Murat. Tabii. Tabii.
Hedeflenen 2025 enflasyonuna göre bir asgari ücret tespitine yönelik bir çalışma var.
O zaman sorumluyu bulduk. %40'ın üzerinde beklentiniz yok mu ki en son %40 yazdınız?
Yani şöyle, normalde iki bakış açısı var buna.
Evet.
Bir, işçi tarafının bakışı, bir işveren ve hükümetin bakışı diye ikiye ayırabiliriz. İşçi tarafı şunu diyor. En son bana 1 Ocak'tan geçerli olmak üzere, 2024 başından geçerli olmak üzere 17 bin lira net verdin diyor. Dolayısıyla o tarihten bugüne kadar bastırılmış bir enflasyon olmasına rağmen 44 olarak en son revize edildi Merkez Bankası tarafından. Dolayısıyla benim 17 bin lira, benim 17 bin lira, evet yıl sonu 17 bin liram aralığın sonu itibariyle, yani 2 ay sonra %44 erimiş olacak.
Yıl sonu. Yıl sonu. Evet.
En azından bunun asgari ücret tespit edilirken telafi edilmesini istiyor işçi tarafı. En azından bunu telafi edilmesi.
Doğru, doğru.
İşveren tarafı da şöyle diyor. Ben zaten 2024'ün başında %49 vermiştim.
Evet. İşveren de haklı.
Arttırmıştım.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
İşveren de haklı.
İşveren de diyor ki ben %49